Arkadaşlar alçıpana bir milimlik bariyer yapıyoruz. Alçıpan arkasına ve duvarlarını Mustafa ustamız yapıyor. Asmış patron. Evet. Profilimiz ikinci katman ses bariyerlerimiz alçıpan arkasında aralara yapılıyor. İkinci katman ses yalıtımımız. Kaplamalardan sonra devam edeceğiz. İşlerimize profillerimiz takıldı. Ses yalıtımımız son yapılmaktadır. Evet. Alçıpanımıza devam ediyoruz. Bariyerimiz.
Kim ölçtü burayı? bir yirmi beşte kim ölçtü ya? Allah'ım ya.